Lysol dezenfektan sprey reklam arkasını sunar.
Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni bir reklam arkasıyla sizlerle birlikteyiz. Mart ayının ilk programında sektörü çok yakından ilgilendiren önemli bir kurumla e, başlıyorum. R Ö K, e, Reklam Öz Denetim Kurulu. E, Reklam Öz Denetim Kurulu, Reklam Verenler Derneği ve Reklamcılar Derneği'nin ve e, markaların bir arada katılımıyla oluşan ve reklamları denetleyen ve gerektiğinde engelleyen bir kurum. E, bu kurum ne yapacak? E, bu kurum on gün içinde e, herhangi bir e, rakip markanın ya da tüketicinin başvurusuyla birlikte e, bu kuruma başvuracak ve bu kurum bunu en hızlı bir şekilde değerlendirdikten sonra da reklam ajansı ve markaya iki gün içinde bu reklamın e, değiştirilmesi konusunda bilgi verdikten sonra e, bunun oluru halinde devam ama olmadığı takdirde de reklamın kesintisine gidecek önemli bir kurum. E, hem e, Reklam Öz Denetim Kurulu hem e, RTÜK bağlantılı e, Türkiye'deki reklamların en azından sağlıklı ve dürüst bir reklam yapılabilmesi için önemli bir adım diye buradan e, ilk haberimiz onlarla başladık. Tabii kültür sanat e, olmazsa olmazımız. Bir ülkede kültür sanatın e, varlığı ve kişileriyle zenginliği ortaya çıkıyor. Kuzgun Acar doksan üçüncü yaşında e, Google'da Doodle oldu. E, Türk çağdaş heykelciliğinin öncü isimlerinden e, Kuzgun Acar'ı burada saygıyla anıyoruz. E, kültür sanat haberlerimize tabii Pera, Beyoğlu'yla devam edelim. E, yetmiş yıldır var olan Atlas Sineması'nın biliyorsunuz iki senedir yapımı e, söz konusuydu. E, bu gerçekleşti ve yirmi altı Şubat'ta e, açıldı. Aynı zamanda da İstanbul Sinema Müzesi de devreye girdi. Burada tabii Yeşilçam'ın e, çok geçmişine giderek e, birçok film tarihiyle ilgili belgeleri ve videoları görmek mümkün. En azından Beyoğlu'na çıkmak için e, yeni bir e, etkinlik ve e, faaliyet alanımız var diye düşünüyorum. Ee, diğer haberimiz ise Oscar'ın habercisi olan yetmiş sekizinci Altın Küre Ödülleri. Tabii bu sinema ve T V dallarında e, yapılan e, çalışmaların değerlendirildiği bir e, yarışma. E, bu sene The Crown e, drama dalında e, dizilerde ilk sırayı aldı ve bütün ödülleri topladı. Filmde de Nomadland filmi e, ve ilk kez yönetmen e, Chloe Zhao'nun, bir Asyalı kadın yönetmenin e, ödül aldığı bir e, yarışma oldu. E, bundan daha önce Barbra Streisand almıştı bu ödülü. Böylece ikinci kadın e, olma e, başarısını da kazandı. Tabii bu pandemi dolayısıyla maalesef yine New York ve Los Angeles arasında online olarak yapıldı. Çok sınırlı sayıda bir e, ziyaretçi ve e, katılımcı vardı. E, bugünkü konumuza gelecek olursak, evet, Turna nokta com'un e, C E O'su Kadir Kırmızı. Efendim hoş geldiniz. Müstesna Fikirler Ajans Başkanı Zeynel Özer e, ve yine aynı ajanstan Kreatif Direktör Ali Hikmet Yavuz. O da Skype'tan bizlerle beraber. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. E, Ali Hikmet, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
E, evet.
Hoş bulduk.
E, Kadir Bey, sizle başlamak istiyorum. Şöyle, e, biliyorsunuz bir senedir neredeyse pandemi süreci içindeyiz. Birçok şeyimiz online oldu. Ama online oldu ama tabii turizm aslında biraz durakladı. Ee, tabii bu süreçte sizin firma bir beş yıllık geçmişe de sahip. Ee, aslında zamane koşullarına uygun. Çünkü birçok şeyimizi artık işte mobilden her türlü e, sipariş ve e, istediğimiz her şeyi oradan yapabiliyoruz. İsterseniz biraz Turna nokta com'un e, kuruluş ve e, ismiyle başlayabiliriz.
Tamamdır. E, Turna'nın e, kuruluşu iki bin on beş yılına dayanıyor. Zaten yeni nesil bir şirket. iki bin on beş yılında biz Turna'yı kurarken aslında asıl amacımız e, özellikle uçak seyahati yapan, yani havayolu seyahati yapan insanların çok rahat bir şekilde, kolay bir şekilde online'dan, kendi cep telefonlarından hızlı bir şekilde e, uçak biletini almalarını, ulaşmalarını sağlamak, hepsi bütün havayollarını karşılaştırabilmelerini sağlamak.
Ulaşması.
En temelde şeylerden bir tanesi buydu, amaçlardan bir tanesi. Turna ismini seçerken de aslında Turna'nın hikayesi e, daha çok Anadolu'da işte türkülere de konu olmuş, hikayelere konu olmuş bir e, e, göçmen kuş ve e, kavuşmayı e, ve özgürlüğü simgeliyor.
Evet.
Şimdi bizim aslında bunu özellikle Turna ismini seçmemizin de temel sebebi bu kavuşma ve özgürlük kavramlarının üzerinde durduğumuz için.
Çok güzel.
Seyahat de insanı özgürleştiren bir şey ve seyahat de insanları kavuşturan bir, e, bir şey.
Doğru.
Dolayısıyla biz e, kuruluşta da bunun üzerinde durduk ve bizim aslında kurarken e, rakipleri de incelediğimizde bir fark, bir takım farklar oluşturmak istedik. O farklar da şöyle, bir tanesi biz puan toplamayı seviyoruz ve puan toplamayı sevdiğimiz için e, hem kredi kartlarında bu puanları toplamayı seviyoruz hem de mil toplamayı seviyoruz.
Pardon, araya gireceğim. Eskiden bu toplama biliyorsun gazetelerde başlamıştı. Kupon, kupon toplamakla başlamıştı.
Evet, kupon. Tabii tabii.
Aynen. Şimdi onun e, online'daki yansıması e, bizde de biz de bir e, sadakat sistemiyle puan toplayıp daha sonra işte bu puanlarla indirimli veya bedava uçma e, hikayesi geliştirdik. Bunun yanında bir de kredi kartında biriken puanları Turna'daki hesabını aktarıp o puanları da kullanabilme özelliği getirdik.
Hı.
Yani ilk
Bu hangi banka veya hangi kart olursa olsun mu?
fark etmez.
Hı hı.
Bütün şu anda ismini say- sayabileceğimiz bütün markaların, bütün kartların puanlarını e, Turna'daki hesaba aktarıp iki sene boyunca istediğiniz zaman uçak ya da otobüs bileti alırken kullanabilme e, şansı getirdik.
Hı hı. Aktarabiliyorsunuz.
Şimdi biz aslında e, bunu ilk e, çıkarken Turna'yı tabii kimse bilmiyordu. Dolayısıyla biz, biz de aslında Zeynel Beylerle olan tanışmamız da o şekilde oldu. Hiç kimsenin bilmediği ama bir takım farklarının olduğu, yani sektöre yenilik getirmiş, yeni bir nefes getirmiş bir e, kuruluşun tamamen teknoloji odaklı, tamamen seyahat odaklı bir girişimin biz bu özelliklerinden bahsettik. Ve e, o özellikleri aslında nasıl yansıtabiliriz, nasıl bir e, hikaye bunun üzerinden oluşturabiliriz ve insanlara bunu nasıl, bu mesajımızı, bu yeniliklerimizi, bu ihtiyacı nasıl ulaştırabiliriz diye e, ortak bir takım arkadaşlarımız vasıtasıyla e, Zeynel Beylere ulaştık ve aslında o e, reklamların hikayesi de biraz oradan başladı.
Hı hı. Dönüştürebiliriz. Evet. Böyle başladı. Peki e, siz bu e, hani brief dediğimiz e, isteğinizi e, yani böyle yeni bir e, kuruluşun işte e-bilet ve puan toplamayla ilgili olduğundan yola çıktınız değil mi reklamlar için?
Evet, evet. Tamamen bundan bahsettim.
Peki e, müstesna bir konu aslında. <laughs>
Evet, kural dışı bir konu aslında.
E, güzel bir konu aslında, tam e, dönemi yansıtan, e, dijitali e, önemseyen e, böyle bir e-bilet sistemine nasıl bir yaklaşım getirdiniz?
Aynen öyle.
İstersen bir girişi, bir stratejiyi belirle, sonra da Ali Hikmet'e söz verelim işin e, metin bölümleriyle ilgili.
Metin Aslında e, Kadir Beylerle bir araya geldiğimizde sadece Turna ismi vardı ortada. E, kurumsal kimliği vesairesi yoktu. Aslında bir taraftan kurumsal kimlikle başladık diyebilirim e, meseleye.
Hı hı.
Kurumsal e, kimlikleri çıktıktan sonra da, sonraki aşamada da e biz ne yapacağız şimdi, yani nasıl duyuracağız bunu dediğimiz noktada bizim dikkatimizi çeken aslında, yani içinden cımbızlayarak e, konulaldığında, çünkü rekabet var bu, bu sektörde.
Doğru.
E, çok korakor da bir rekabet var online e, bilet satış e, platformlarında. Daha sonra şunu gördük zaten, açıkta duruyordu bu. E, puan kazandırma sistemi üstüne yapılandırılmış bir sistem vardı karşımızda. Ve biz şu e, olaya geldik. E, bedava uçabiliyorsunuz. Yani e, turnadan belli e, sürede al, e, bilet aldığınızda bir puan mekanizması var ve bedava uçabil- uçabiliyorsunuz. Hatta burada ilk e, şeyimiz aslında e, Tabiri caizse biz e, kuş beyinliyiz çünkü bedavaya uçuruyoruz gibi bir <laughs> ajans içinde olur ya. Yani beyin fırtınasında bu çıktı.
Ha, ha, beyin fırtınasında.
Yani kuş beyinliyiz biz, biz çünkü bedava uçuruyoruz diye bir şey çıktı. Tabii bu kampanya olarak değil, e, ajans içinde konuşmalardaydı.
Aha.
E, daha sonra e, bir gün ben, biz Galata'da oturuyoruz. E, Galata'da otururken bir restoranda Ali Hikmet'le e, karşımızda da Galata Kulesi var. Baktık bir şöyle dedik. E, buradan bir bedava uçtu. <laughs> Ve tek bedava uçan şimdiye kadar tek e, kişi bedava uçan e, Hazerfan'dı. E, ve biz hepimiz Hazerfan'ın torunlarıyız aslında diye bir e, fikir ortaya çıktı. E, Hazerfan'ın torununu aradık. Tabii öyle bir torunu yokmuş. <laughs> Aslında onu oynatmak istiyorduk.
Belki birkaç göbek sonrasında bulunabilir.
Yok.
Hiç çıkmadı diyorsun.
Yok, çıkmadı, bulamadık. Ee, ama biz hepimiz aslında nasıl gezenler Çelebi ise e, biz de aslında hepimiz e, Hazerfan'ız ve Hazerfan'ın torunlarıyız aslında ve bedava uçmaya bayılıyoruz.
Hazerfan'ızdır.
Çünkü bedava uçan bir atamız var.
Evet.
<laughs> Bunu da e, kampanyamızda kullandık. Yani günümüzde acaba Hazerfan'ın torunu yaşasaydı e, ne yapardı? Nasıl uçardı? Nasıl seyahat ederdi aslında.
Bu bence bütün hava yollarından bir onur madalyası almış ve her uçuşu bence de bedava olmuş olurdu diye düşünüyorum.
<laughs> Aynen öyle. Ee, aslında kemik strateji buradan çıktı. Bedava uçmak ve onu etle kemiğe büründürdükten sonra da Hazerfan'ın torunu fikri ortaya çıktı.
Ona anladım. Peki. Ee, Ali Hikmet'ciğim, böyle bir e, <clears throat> kreatif süreçten sonra işin tabii hikaye kısmı ve storyboard kısmı söz konusu oldu. İstersen sen biraz oradan bahset, sonra bir filmi izleyelim tekrardan.
Tabii, tabii. Ee, yani açıkçası tabii e, işin art direksiyon kısmı bence çok e, kritikti bu meselede. E, çünkü yani biraz hani modern olmamız lazım ama biraz da o, o dönemi de hissettirmemiz lazım falan. Özellikle kast seçimi de bayağı e, sancılı oldu diyebilirim. Yani çünkü bu role uygun birini bulmak da tip olarak vesaire bizi biraz zorladı. Her ne kadar benzetmeye, yani hissettirmeye çalıştıysak da Hazerfan'ın torununu. Ee, biraz şeyli bir süreç oldu diyebilirim. Yani art direksiyon olarak, e, metin yazımı olarak da aslında yani elimizde çok güzel bir malzeme vardı. E, bunu ne kadar e, tatlı ve sempatik bir şekilde anlatabilirsek insanlara o kadar net mesajımızı geçirebiliriz diye düşündük. E, yani e, hakikaten çünkü bir metni yazmak da aslında öyle e, kolay olmuyor. Biliyorsunuz reklam e, biraz şiire de benziyor. Yani benim öğrendiğim kadarıyla en azından.
Ama sen acaba bu şiiri seviyorsundan dolayı kaynaklanabilir mi?
E, çünkü Ya o, o, evet o da var ama yani ikisinin arasındaki benzerlik aslında şiir de reklam da fazlalıkları e, içinden ayıklamak ve e, aslında hissettiğin duyguları şiirde, e, reklamda da biraz şeyi, e, mesajı ne kadar kısa ve öz verebilirseniz o kadar iyi. Zaten sonuçta biliyorsun saniyeler konuşuyor bu işte.
Tabii ki, tabii ki.
E, ne kadar e, öz anlatabilirsek o kadar önemli. Yani ben her çalıştığım reklam arkadaşa da onu söylüyorum. Yani bunu ne kadar kısaltabilir yani ve fazlalıklarından ayındıra, arındırabilirsek o kadar net bir yere ulaşabiliriz. E, film e, hakikaten tatlı bir sonuç da, yani çok güzel e, geri dönüşler de aldık açıkçası.
Ama bildiğim kadarıyla üç film var değil mi?
Yani çünkü hani e, şimdi bir tane aslında uzun bir film var. İlk biz Hazerfe'nin torunuyuz e, dediğimiz bir uzun, bizim karakterimizi anlattığımız bir lansman filmi vardı. Ondan sonra da üç tane anti kahraman yarattığımız e, bir seri yaptık.
Hı hı.
E, bir, bir sene arayla yanılmıyorsam. E, bu anti kahramanı da aslında aslında o da Hezarfen'in torunu. Ama o biraz böyle bir uyanık geçinen Hezarfen'in torunuydu. E, onun başına gelen uyanıklıklarından dolayı başına gelen olayları e, vurgulayıp bu karakteri tanıtmış olduğumuz için daha önce, sonra da bizim karakterimiz çıkıp ah be abi e, öyle olur mu bak e, turna nokta com var, böyle halledersin e, kolay yoldan bilet almayı ya da işte bedava e, puan kazan, yani puan toplayıp kazanıp uçmayı ya da işte işte check-in yapmayı vesaire. Yani şeyin, Turna'nın sunduğu hizmetleri biraz anti kahraman yoluyla da böyle ters köşe bir şey. Çünkü yani herkesin bildiği gibi reklam, yani kimse televizyonları açıp reklam seyretmek için uğraşmıyor. E, tam tersi reklamda siz ilk başta bir üç saniye gibi bir zaman içinde e, ne kadar tüketicinin görüş açısını yakalayıp bir anda şak diye e, dikkatini çekebilirseniz ondan sonra seyretmesini sağlayabilirsiniz.
Zaten olayın esprisi orada. İstersen şu Hazerfen filmini bir daha bir izleyelim.
Evet.
Ee, onun üstüne tekrar konuşalım.
İzleyelim, izleyelim tabii.
Peki bir gidiyoruz filme.
Geçen bir arkadaş ucuza uçak bileti bulabilir misin diye sordu. Bana sordu. <laughs> Sinirlendim. Şaka gibi yani. Getirdim buraya. Şu karşıdaki kule var ya dedim. Evet dedi. Benim dedem oradan uçtu dedim. Nasıl yani dedi. Ben Hezarfen'in torunuyum dedim. Biz de bedava uçmak. Aile geleneği. Aldım telefonunu, indirdim. Hop, al sana ucuz uçak bileti. Üstelik topladığım puanlarla sonraki uçuş bedava.
Evet Kadir Bey, bu e, filmler e, neticede hayal ettiğiniz sonuca ulaşmanıza nasıl katkı sağladı?
Şimdi e, öncelikle bu storyboard geldiğinde ben açıkçası çok heyecanlandım. Çok e, hoşuma gitti çünkü karakter böyle aykırı bir karakter ama aslında günümüz dünyasından Hazarfen bugün olsaydı nasıl olurdu diye baktığınızda gerçekten işte tam böyle olurdu.
Yani.
Zaten o zaman da aykırıydı, şimdi de aykırı olurdu dediğimiz bir karakterdi. Hikaye çok güzeldi. Öncelikle hikayeyi gerçekten çok e, heyecanlandık hikaye görünce.
Bu, bu da bence tarihi mekanda yaşamanın da bir etkisi.
Sonra
Evet, evet.
<laughs> Evet.
Evet, kesinlikle.
Kesinlikle.
Sonra bu o kadar heyecanlandım ki ben e, bütün çekimlerin hepsinde bulundum ben sonuna kadar. Yani o yönetmenin yanında bir de ben vardım yani açıkçası.
Reklamcılar pek sevmez firma sahibi olsun ama.
Ama hiç müdahale etmeden tabii ki, ama çok
<laughs>
Yok ya, tam tersi aslında.
merak ediyordum gerçekten nasıl bir şey olacak diye.
Doğru doğru.
Ee, bu çalışma yapıldıktan sonra biz bunları bunu yayınladığımızda <clears throat> insanlar başından sonuna kadar çok güzel bir hikaye anlatılıyordu burada. Ee, bizim aslında hem dijitalde hem de televizyonda, özellikle televizyonun etkisi o dönemde çok daha fazlaydı.
E, tabii.
Televizyonun etkisiyle biz bir anda hiç görmediğimiz, şey, çünkü öncesinde de açıkçası oturup çalıştık. Yani sunucularımızın sayısını on katına çıkardık. Dedik ya bu olacak.
Hmm.
Ve on katına iyi ki çıkarmışız. Çünkü aksi takdirde yani o kadar ciddi bir talep oldu ki biz e, şey yaptık.
Talep arttı.
Yani bu ciddi taleple bizim beklediğimizin bile üzerinde ciddi bir taleple karşılaştık. Bu Hazarfen'in torunu hikayesinde de hatta hava yolundan biri geldi. Dedi ki ya bu herkesin artık e, özellikle sektördeki herkesin çok daha fazla dikkatini çekti. E, satışlarımız da çok e, güzel arttı. Hava yollarından üst düzey yönetiminden birisi geldi. Dedi ki ya dedi o dedi filmde o kadar inandırıcı olmuş ki dedi ki bu filmde gerçekten Hazarfen'in torunu mu dedi o.
Oynayan.
Evet dedim ben de. <laughs> Çünkü o kadar inanmışsa onun hayal kırıklığına uğratmamak e, gerekir diye düşündüm. E, bizim hem o birinci ilk, ilkini yayınladıktan bir yaklaşık sekiz ay sonra diğer ikinci ve üçüncü, ya iki, üç ve dördüncü yani seriye, anti kahramanların olduğu seriye geldik. Anti kahramanların olduğu seride yani biraz önce e, anlatıldı. Orada aslında farklı yollar bulmaya çalışıyordu uçmak isteyen kişi. Mesela bagajına, bagaja girip işte bavullarla beraber uçmaya, anti kahraman bavullarla uçmaya çalışıyordu.
Evet evet hatırlıyorum o filmi.
Ee, bizim kahramanımız aslında günün şartlarını yakalamış ve günümüzde nasıl bedava uçulur yakalamış birisiydi.
Evet. O daha da bedavacı bir karakter.
Evet,
Yani
Evet evet.
evet.
anti kahraman dediğimiz daha da bedavacı.
Şeyi, aynen.
Ama o kadar da değil.
O kadar da değil.
Aynen. Ee, onlar da çok ciddi etkisini gösterdi. Yani bizim müşteri bazımız ciddi bir şekilde oluştu ve e, bu sektörde e, yani kiminle konuşursam konuşayım, bugüne kadar gerçekleştirilmiş en iyi işlerden bir tanesi. Yani E, baktığınızda çok büyük bütçeli işler de yapılıyor e, bu işte. Ama bizim hani nispeten mütevazi diyebileceğimiz bir e, bütçeyle yaptığımız ama e, çok ses getiren, hikayesi olan e, ve tarihi bir karakteri bugüne taşıyan, e, tamamen mesajıyla da çok uyumlu e, bir çalışma oldu.
Evet.
Biz de açıkçası gerçekten sonuçlarından çok ciddi şekilde faydalandık.
Harika. Ee, peki Zeynel, hangi mecraları kullandınız bu kampanyada?
E, televizyon, e, outdoor, e, açık hava kullandık. E, dijital kullandık. Orada da dijitalde e, D M M e, ajans Enis Tiryaki.
Hı hı.
Zaten dijital tarafı da o kendileri yönetiyordu. Onu da burada anlamak e, olmaz.
Evet, buradan Enis'e de selam yollayalım.
Enes'e de selamlar burada. Onun da katkısı çok büyüktü. Dijital tarafta da onlar ilerlediler. Konvansiyonel tarafta biz ilerledik. E, radyo yayını e, çıktık. Ama dediği gibi Kadir Bey'in mütevazi bütçelerle yapabildiğimizin en iyisini yapmaya yaptık.
En iyisini yaptık. Ee, peki e, Ali Hikmet, senden de bir e, son söz alalım. Yani e, işin çekim aşamaları ve e, prodüksiyonda nasıldı? Zorlandınız mı en azından kast ve e, mekan açısından?
Vallahi Vallahi e, kast, kast özellikle zorladı ama mekan da tabii, yani şimdi biz e, şeyde çok zorlanmadık açıkçası. E, ilk filmlerde Hezarfen'in Torunu'nda, çünkü zaten orada atmosfer çok belliydi, yani tek bir mekanda. Ancak dediğim gibi ilk başta biraz işin art kısmı, yani bu bedava uçma e, hissiyatı, torunu olması vesaire, bunu nasıl yansıtabileceğimiz de ince ince çalışıldı. İkinci kısımda ise yani tabii şimdi biz uçaktan, e, uçağın kanadından kendini bırakan bir e, anti kahramandan bahsediyorduk. Dolayısıyla bu gerçek uçakla yapılabilecek bir şey değildi tabii ki. E, dolayısıyla Tekirdağ'da bir, e, yanılmıyorsam bir köfteciydi. Öyle bir e, konsept yaratmış kendisine.
Uçak kafe. <laughs>
Yani uçak,
Ha, var orada öyle bir yer.
Orada.
e, evet, orada çektik zaten. Yani bütün e, üç filmi de. E, dış mekan olduğu ve hava çok soğuk olduğu için e, bir yandan işimize de geldi ama bir yandan da hakikaten hem de post prodüksiyonu da e, biraz zorladı tabii.
Yaptınız. Çok güzel.
E, e, evet ama çok keyifli bir çalışmaydı. Yani kast seçimi vesaire ekip olarak, yani Kadir, Kadir Bey'in de yani ilk çekimde vardı ama ikincisine yani Tekirdağ'a gelmemişlerdi.
Elinize sağlık valla, e, güzel bir...
Keşke gerçekten çok e, e, Çok çok eğlendik açıkçası.
Tamam.
Yani inşallah bundan sonraki projelerde de çok
İşler çoktu o sırada. İşler çok
Evet.
daha çarpıcı
artmıştı.
Evet.
işler yaparız yani.
Gidemedim yani.
Vallahi ben teşekkür ediyorum. Çok güzel bir kampanya olmuş. Tabii bugünün bir sürprizi var aslında. Biliyorsunuz haftaya sekiz Mart Kadınlar Günü ile başlayacağız.
Evet, kadınlar.
Ee, çok önemli bir sanatçı konuğumuz var. Ee, Nüket Hanım, Nüketduru. Ee, ha, e, Nüket Hanımcığım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Ee, harikasınız siz.
Görüntüm tamam mı? <laughs>
E, sesiniz, görüntünüz, her şeyiniz bize e, çok güzel geliyor.
E, hatta programa başlamadan önce yeni e, reklamınızla da girdik.
Çok naziksiniz.
Kelebek Mobilya ile buradan e, kutluyoruz sizi.
Hmm.
E, çok güzel mesajlarınızı verdiniz. E, isterseniz e, buradan da e, hafta başı biliyorsunuz e, sekiz Mart.
Evet.
sekiz Mart'ın da bir tarihi var biliyorsunuz, bin sekiz yüz on dokuzuncu yüzyılın başında Amerika'daki tekstil kadınlarının e, şeyiyle.
Evet.
E, isterseniz buradan sizin e, mesajınızla programımıza e, veda edeceğiz. Buyurun, söz sizde Nüket Hanım.
Teşekkür ediyorum. Ee, tabii sekiz Mart'ı her yıl e, coşkuyla kutluyor. Biraz daha bilinçleniyoruz. Ee, benim dileğim patronluk taslama denen kadınların e, güçlü bir lider olarak görülmesi zaman içinde e, ve dayanışarak e, tüm kadınların dayanışarak, gelişerek ve de e, birbirimize destek olarak bunu e, sağlamalıyız, çalışmalıyız, üretmeliyiz. Yeniliklere gerçekten reklamda söylediğim gibi açık olmalıyız, ayaklarımızın üstünde durmalıyız. Mutlaka ve mutlaka ekonomik özgürlüğümüzün bir şekilde peşinden koşmalıyız. Yeni ortamlara layık görmeliyiz kendimizi. İnsan kendini şımarttıkça daha mutlu oluyor. Önce kendini mutlu etmeyi bilmeli diye düşünüyorum. Ve de e, bizim daha önceden farklı bir versiyonunu bildiğimiz bir laf vardı. Artık yeni düşünen kadınlar onu kabul etmiyor. Kadın kadının yurdudur diyoruz artık.
Harika.
Ee, evet, evet. Bu yüzden de tüm kadınlara, tüm hemcinslerime e, kucak açmış vaziyette moral vermek için her zaman köşe başında hazır duruyorum Ender Bey.
Harika, harika Nüket Hanım. Ağzınıza sağlık. Ee, inşallah e, önümüzdeki günlerde yapacağımız programa yine sizle birlikte oluruz. Ee, bu arada sizi yoldan da alıkoyduk.
Tabii, memnuniyetle.
İyi yolculuklar diliyoruz bu arada.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Tamam.
Size de iyi çalışmalar.
Görüşmek üzere. Sağ olun. Çok mersi. Ee, evet sevgili izleyiciler, bir reklam arkasının daha sonuna geldik. Hepinize sağlıklı, mutlu bir hafta sonu diliyoruz. Biz de buradan tüm kadınların Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. İsterseniz bir el sallayarak e, veda edelim. Efendim hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Lysol dezenfektan sprey reklam arkasını sundu.